Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Gartic Phone oynuyoruz. Yanımda Ali Buğra var, Çınar var, Recep var, kuzenim var.
Merhabalar.
Hoş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
O zaman başlayalım. Normalden başlat, başlıyoruz.
Bir, one, two, three, four.
Olayın... Bu arada arkadaşlar oyunun olayı şey böyle. Buraya bir şey yazıyorsunuz. O şey arkadaşlarınıza çıkıyor. Ve onu çizmeye çalışıyorlar.
Hmm, ne olacak?
Arkadaşlar ben böyle bir şey yazdım. Hadi bakalım ne olacak. Bu arada arkadaşlar kuzenim yanımda sadece, yani arkadaşlarımla aramadan konuşuyoruz. Evet, doğru yazmış.
Evet.
Bak, e, bu ne oğlum ya? Neyse.
<laughs>
Bana çıkacak ki büyük ihtimalle o. Neyse.
Sen çizebilir misin?
Çizerim herhalde, bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu video kısa olursa şaşırmayın. Neden? Çünkü ekran kaydım gidebilir.
Sen. E, o ne? Işın tabancası ne bilmiyorum ben.
Işın tabancası mı?
Tabanca mı çizeceğim anlamadım ki.
Işın tabancası. Bir tabanca çiz. Oraya ışınlan, ışınlanıyor bir şey işte. Aa, çok güzel bir şey yapacağım. Dur dur. Şuraya.
Ee,
Ne oluyor lan?
Sana ne la?
Bu ne lan, yaratık gibi.
Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Bir sürü kez çok kötü deyince güzelleşmiyor.
Biliyorum.
Um, Ali Buğra ve Recep'in ve Recep burada değil mi?
Orada buradayım.
Ha, sesin geldi hele şükür. Tamam. Resmen bu ne?
Abi hackerlar evini basacak.
Neyse. Şimdi bu sahneyi anlatmaya ım, kedi ha kedi ne oluyor?
Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu ne? Bu ne? Um,
Doğru mu? Doğru mu? Doğru mu? Doğru, doğru mu yazdım?
evet.
Ben şiir gibi bir şey yazdım.
Adamın bacakları.
Adam öldürüyor bu ha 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 ha.
Demir golem. Golem. Ya bu ne ya? Demir golem ne?
Lan bu ne? Ne oldu?
Demir golem.
Abi sen hiç Minecraft oynamadın mı?
Ya demir golem ne?
Demir golem köylüleri koruyan adam.
O kim be?
Ha, ö, ö,
Ya ben bilmiyorum ki.
Bire.
Sanki ben senin gibi yedi yirmi dört oynuyorum.
Kör.
Ağzı yüzü yok mu bunun?
Var.
Abi kör.
Tam yapayım mı?
Yap.
Kör iki, kör bir.
Neyse.
Oğlum bunu büyük ben Recep yazmış. Ya da ya ama Ali Burak'ın Ali Burak gibi gülüş bu resmen yazış.
O ne la?
Ben ne?
Çok iyi tamam, çok iyi, çok iyi.
Ama adamın yüzünü çizmedim.
Senin çok...
Ya çok normal bir yüzü yaptım. Bu ne lan?
Ya bu ne ya? Demir golem ne? Ana anladım galiba.
Ekipçe gitmemiz gerek. Türkçe kursuna.
Bu ne oğlum?
Borudan
Sus lan. Tamam bak. Aha.
<laughs> Bu ne şimdi?
Başlatalım. Bir, iki, üç.
Ve ben de olmadım. <laughs> He.
Hastalan.
Hastalanmış kediye yardım eden adam.
Şşş.
Ay.
Oğlum bu okuyor bu bu.
Ya.
Doğuyu
Kedi Kukaklayan Adam.
Şş, sus sus sus.
<laughs> Tövbe tövbe.
Bu ne oğlum?
Lan, lan koyma rezil et. Sansür koyma rezil et.
Sansür.
Arka. Tövbe tövbe.
Bu ne oğlum?
Cahiller aramızda.
Saknortasında Kiloga Kopak Sudan Elias.
Ya bir uç demedim, uçuyor. Ya, sokak nerede? Sokak nerede?
<laughs>
Ar Yodan Susgar.
Parayı aldı ya bu da.
Oğlum ben böyle bir şey yazmadım. Ara yoldan yazmadım. Yoldan yazdım da.
Borudan Sudujpur.
Ha araba yazdım. Araba yazdım da.
Ya ne bölümü? Ne bölümü? Ya ben...
Oğlum ara bura, borudan oğlum işte borudan su bölümü yazmadı. Su yazdım şey anladım.
Demir Golem six.
Demir göle gören şey.
Demir golem Kings. Demir.
Oy. Kaslı bir de.
Helal.
Kaslı bir de.
Demir Golem.
Demir golem. <laughs> Bu ne lan? İkinci Minecraft efsanesi.
Gel bro.
Ya Ben hep dalga.
Yeni Minecraft efsanesi.
Ya ben oynamayacağım.
Umut Bulut demek öyle.
Arkadaşlar dalga geçmeyin bak.
Raygun.
Işın tavuk.
Oğlum bir şey bir şey böyle böyle dalga geçmek gibi bir şeyler demeyin bak.
Lan bu hiçbir şey çizememiş. Güzel.
Burada sonuçta <laughs> küçüğümüz var.
Amodaruoibu ha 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 ha.
Ne ala?
Lan muha.
<laughs> Ne alaka?
Bu ne oğlum?
Adam öldürüyor.
Birabirini Silalavu
Silahla.
Bir kişi silahla vuruyor ve ardından gülüyor.
Irvardan Gulur.
Ardından gülüyor.
Oğlum Recep'i çizdim işte, arkadaki Recep adam öldürüyor.
Makarna Yen Ab.
Makarna yiyen adam.
E, avuçlayarak mı yiyor?
O çatal, çatal o aslında da çatal yapmaya çalıştım, o çatal gözükmüyor ama.
Patata testiani lavtanzedior.
Aa evet.
Bu ne bu ne bu ne lan bu ne lan?
Lan, lan nasıl dans ediyor?
Anladım ama yap.
Lan bu ne la, yangın mı var abi?
Buni la yen vala.
Yeni dönüş hemen bir hemen oğlum sonraki bölümlerde yaparız. Sonraki sonraki şeylerde yaparım. Ma bir markette zayıf kalır.
Bir ha, ne yazayım?
Yaz.
Ya ne yazacağım?
Bunu asla çizemeyeceksiniz.
Üç. <laughs>
Öyle yazdım.
Orasını bilmiyorum.
Bilezik almış.
Yok.
Bu bilezik tamam. Sana gelirse bunu çiz çıkarayım hatta.
Tamam. Tamam tamam yok yok çıkarma.
<laughs>
Ee, böyle
Oyun işte. <laughs> Azat mı yazıyor zaten.
insanları güldürmek için yapılan hayvan gösterisi gibi bir şey.
Çocuk şov ya.
Ha, o kadar kolay işte.
Af.
Ucuba göster.
Abi bu nasıl bir şeydi ben hatırlamıyorum ki.
Oğlum.
Oy Pikachu'yu çok güzel çizdim ha.
Ben mi?
Vay. Onu ben yazdım bu arada.
<laughs> Ne yapmaya çalışıyor?
<laughs> Hayır.
O yemiyor.
Geğirmedim, geğirmedim.
Yes yaptım. Ben
Oğlum. O, bak işte bu zaman yapamazsınız.
Böyle böyle. Abi.
Oh.
Abiciğim.
Ama harbi görüyoruz yani. Fazla oldu. Bu ne lan?
Ne
Abi bunu kesin var ya Recep yaptı.
Ne ne? Ne yazacağım? Ne yazacağım?
sekiz on.
Abi şu reklamlar ne böyle ya?
Ama inşallah sizin sesiniz geliyordur Ali buraya.
Ne?
İnşallah.
Ne gelmiyor? Ne yapayım yani? Demem lazım illa.
Bırakmıyor değil mi seni rahat?
Onun gibi bir şey.
Ya bırak.
Bak.
Ay.
Oğlum Türk bayrağı yazmış bir de.
C.
Zombiler nasıl?
Zombi
Hala yapma ilgili. Zombi.
Hiç kimseyi görmedim.
Ya ya çok kötü oldu.
Bize ne?
Oğlum Recep iyi, iyi, iyice terbiyesini ediyor.
Tamam şaka.
Şaka mı yaptın? Aa, gülelim bari.
Çünkü bu yüzden kimseye acımıyor.
Oğlum.
Kalktı dünü.
Eyvah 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 eyvah.
Notanın içinden küfür mü ediyorum bana?
Ee, ben bunu ben bunu düzeltemem. Ben bunu düzeltemem.
Recep Recep farklıdır Recep farklı.
Yapabilir miyiz?
Keşke seninki bana çıksaydı.
Bitti.
Bu ne ya?
Bitti.
Tamam yaptım.
Ya ben benim
Son anda bastım ha. Neyse hemen başlatıyorum. Başlattım.
L oldu, E olmadı.
Sahilde Gunslen
Sahilde güneşlenen Recep.
Ha ha ha.
Oğlum bu nasıl? Bu nasıl değil? Yatak lavaboya düşen alttan deniz var. Üstte üçlü gün. <laughs>
Üçüncü. Sen böyle gülme ya.
Pikachu Cirque
Pikachu Cirque'de isyan eder. Yeter, ben gidiyorum. Hayır.
Pikachu
Pikachu isyan.
İsyan. Bu anlatılmış ya. Oo!
Benimkine bak. Benimkine bak. <laughs> Ah tamam.
Bobot.
Minecraft zombie.
Minecraft zombi.
Bak şimdi Allah Allah.
Oy!
Oy.
Ya.
Oğlum bak.
Güzel yaptın oğlum.
Minecraft Taco Zombie.
Minecraft.
Minecraft taklon.
Ne hadi lan.
Adım Mamu.
Ya.
Bitti zaten, sona geldik bir de.
Oğlum Venom versus Minecraft desen daha
Voldemort Unburnu.
Molde, Voldemort un burnu.
Voldemort ne? Oğlum Voldemort ne lan?
Oğlum.
Ya bak.
Ya ö- öldüreceğiz
Ben bak ben böyle bir biliyordum.
Turk Bayrak.
Oğlum Voldemort var ya şeydeki Harry Potter'daki.
Sonic mi? Sonic mi?
Turk Bayrak Sevdiran Askel.
Oğlum adamlar zombiye benziyor.
Oğlum bir şey dil neydi? Bunun dil, dili neydi yaptık lan biz? Bu ne oğlum?
Cadden Italian Biles Thomas.
Kadın.
Kadın İtalyan bilet kal.
Yo.
Bana ne ya Allah Allah.
Adam piyano çalar.
Adam niye yani
<laughs> Yanlış yapmış. Hepsi yanlış yapmış. Hepsi yanlış yapmış.
Piano Sonata.
Yani ki diyor.
Ya falan sonra.
Evet. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ali Buğra ile <laughs> Çınar'a, Recep'e geldiğiniz için teşekkür ederim. Kuzenime de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Like atmayı, kanala abone olmayı.
Onlar adına ben konuşayım. Teşekkür, biz teşekkür ederiz.
Like atmayı teşekkür. <laughs> Like atmayı, like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.